Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalardan hatırlayacaksınız, bir seriye başlamıştık. Vücudumuzun farklı bölgelerini hem sıkılaştırmak hem çalıştırmak, kaslarımızı hareket ettirmek adına Şevval Hocam'la birlikte serilerimize bu haftada devam ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta yeni bir bölüm çekiyoruz. Hangi bölgemizi çalıştırıyoruz?
Bugün sırt bölgesini çalıştıracağız.
Sırtımızla başlıyoruz.
Evet.
O zaman siz de ekranlarınız karşısında hazırlanın. Biz de hareketlerimize başlıyoruz.
İlk hareketimizi yerde yüzüstü yapacağız. Şöyle yüzüstü alalım.
Bu tarafa doğru mu alayım, bu tarafa doğru mu?
Bu tarafa doğru alalım işte.
Bu tarafa doğru. Yüzüstü.
Evet.
Temelde yatıyor muyum?
Tamamen yatıyorsun.
Tamam.
Evet. Ellerini kulaklarının arkasına aldın şu şekilde. Evet. Kulağına dokunsan yeterli. Şimdi kalçanı, karnını sıkı tutuyorsun. Nefes alıyorsun. Nefes verirken sadece göğsünü geriye doğru açacaksın. Bu yeterli. Tekrar tüm karnının yerde kalmış olması gerekiyor. Sırtının arka kısmını hissediyorsun. Aynen öyle. Nefes al aşağıda, yukarıya gelirken nefesini veriyorsun. Bu. Ayakların kalça genişliğinde açık kalabilir. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Kalçanı, karnını sık. Geriye doğru göğsünü küçük bir şekilde aç. Tekrardan yere. Şimdi bu hareketi 3 set 20 tekrar şeklinde yapacağız. Her set arasında 45 saniye kadar dinleniyoruz. Yaptığımız hareket bel kısmını, lat bölgesi dediğimiz sırtının orta kısmını çalıştırıyor. Çok fazla yükselirse eğer bel fıtığı olan kişilerde diske zarar verebilir. Bel fıtığı olanlar karnının altına havlu ya da küçük bir şekilde yükseltecek bir şey yerleştirebilirler. Ve çok yükselmelerini istemiyoruz. Sadece göğsünü geriye doğru açıp aynı bu şekilde yere yatması lazım. 3 tane daha yap. 3, 2 ve son. Tamamdır. Hissettiğim bölgenin şurası olması lazım.
Evet, orayı hissediyorum ama biraz belimde de evet zorlanma var.
Zorlanma.
Oranın da sıkıştığını hissediyorum.
Evet, disk şöyle orta kısımda mı yoksa yan kısımlarda mı sırtının?
Hayır, orta kısmında tam olarak.
Karnının altını yükselti alabiliriz. Belki bilmediğim bir küçük bir fıtık vardır belinde.
Evet.
Onun için şöyle havlunu rulo yapıp karnının altına koyabilirsin. Bu çok küçük bir yükselti. Biraz daha yüksek olursa o diskin zorlanma açısında kaldırır ortadan.
Böylelikle siz de kendinize göre pozisyon alabilirsiniz.
Aynen öyle.
Peki. İkinci harekete geçelim hocam.
Tekrar yüzüstüyüz. Yine aynı pozisyonda.
Tekrar kalkmayayım.
Aynen öyle. Kalkmasaydın. Tekrar yüzüstü. Ellerinin açısı, vücudunun açısı yine aynı şekilde kalacak. Ellerini kulağın arkasına al. Şimdi senden şunu istiyoruz. Demin yaptığımız hareketin bitiş noktasında kalıyorsun. Göğsünü geriye doğru yükselt. Çok güzel. Yere bak. Nefes alıyorsun. Dirseklerini yere değdirip tekrar geriye açıyorsun. O kadar öne getirme. İndir. Yavaşça geriye al. Bu. Gövdeni hiç oynatmak yok. Kolları sadece aç kapat yapıyorsun.
<laughs> Nerede nefes vermem lazım?
Evet. Aşağıda nefes aldın. Nefes verirken geriye getiriyorsun kollarını. Aynen öyle. Çeneyi birazcık göğsüne yaklaştır. Çok küçük. Aynen. Al nefes vererek aç. Tekrar demin söylediğimiz gibi karnının altında küçük bir yükselti alabilir. Belinde fıtık olanlar ya da zorlanma hissedenler. Bunun tekrarı da 25 tekrar. 2 set 25 tekrar yapıyoruz. Sırtının kürek kemiğinin olduğu kısmı hedefliyor aslında hareket. Romboid dediğimiz kas grubunu hedefliyoruz burada.
Açabildiğimiz kadar açıyor muyuz peki kollarımızı?
Açabildiğin kadar değil, omuzla aynı hizaya geldiğinde dirseğini tekrardan indiriyorsun. Anatomik pozisyonunu da bozmamak kaydıyla. 2 tane daha yap. Tamamdır. Evet. Şimdi gelebilirsin. Dört ayak pozisyonuna devam edeceğiz. Ayağa hiç kalkma.
Tamam.
Burada peki hissettiğin bir şey var mı sen kendinde kötü ağrı falan?
Yani şöyle sırtımın çalıştığını biraz daha fark etmeye başladım. Belki siz de ekranlarınız karşısında tekrar sayılarını da yaparak hissediyorsunuzdur. Aslında çok sık karşılaşılan bir durum kuluç dediğimiz <laughs> mesele var ya.
Evet. Kürek kemiklerinin o alt kısmı.
Aynen öyle. Yani ondan biraz bahsedebiliriz belki ya da bir sonraki harekette yine oraya çalıştırmaya yönelikse bugün full sırtı çalıştıracağız.
Hı hı.
Biraz ondan bahsedip bilgilendirirsek daha iyi olur sanki.
Sonraki hareketimiz de yine aynı yeri hedefleyecek. Aslında bu yaptığımız iki hareket de ve sonraki hareket de duruş bozukluğu olanlara çok faydası olacak bir hareket. Kamburluk var, şöyle öne doğru kifoz diyoruz biz ona. Onun biraz daha dikleşmesini sağlayacak hareket. Çünkü olay tamamen kürek kemiklerinin olduğu için onu geriye doğru tekrar yerine oturtman lazım. Bu yaptığımız hareket de ona yönelik zaten.
Zamanla o kürek kemiğindeki hareketlenme yerine oturacak. Ağrı hissetmen çok normal olabilir hareketleri yaparken de. Faydasını görürler tekrar sayılarını yüksek tutarlarsa. O yüzden 25 tekrar. Yoksa 15-12'de de tutabilirdik.
25 tekrar bir set mi yoksa iki sete?
Bir set. Bir set. 2 set 25-25 50 tekrarı bulması gerekiyor.
Tamam, peki.
Şimdi dört ayak pozisyonunu alacağız. Üçüncü harekette. Diz ve kalça eklemin aynı hizada kalacak. Biraz dizlerini elime yaklaştırıyorsun. Tamam. Bacakların arasında bir yumruk kadar boşluk kalması önemli. Kalça genişliği kadar açık kalmasını istiyoruz çünkü. Ellerin de göğüs genişliğinde omuzla aynı hizada kalıyor. Çok güzel. Şimdi sağ elini kulağının arkasına getiriyorsun. Karnını hep sıkı tuttun. Kalçanı hiçbir şekilde oynatmıyoruz. Nefes aldın. Nefes verirken dirseğini bileğine doğru yaklaştırıyorsun. Yavaş yavaş. Evet, gel gel gel. Yana doğru açıp döndüğün yöne doğru boynunu da çeviriyorsun. Gel şimdi geriye doğru aç. Döndüğün yöne çevir yavaşça kolunu. Bu tarafa doğru. Çok güzel bu. Tekrar dirseğini bileğine yaklaştır. Dön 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 dön. Sağ tarafa doğru döndür gövdeni.
Sol kolum kırılmıyor değil mi?
Kırılmıyor. Sol kol sabit. Sağ kolunu yaklaştır. Açıl. Açıl biraz daha. Bak karşıya. Çok güzel bu. Burada yine kürek kemiğini ve sırtını hedeflediğimiz için kalça ekleminin hiçbir şekilde bozulmasını istemiyoruz. Şu an hareketi çok doğru bir şekilde yapıyor. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıyor. Burada da şöyle yapacağız. Her iki kol için 15'er tekrar yapıyoruz ve 3 set devam edeceğiz. Her set arasında yine 45 saniye kadar dinleneceğiz sadece. 2 set, 2 tekrar daha yap lütfen. 2. Boyun açısına her zaman dikkat ediyoruz. Şöyle söyleyelim. Ayakta nasıl duruyorsan hareketi yaparken de o şekilde olmaya özen gösteriyoruz. Biz onu şöyle yapıyoruz. Çeneni altına elini yerleştiriyorsun. Bu açıyı hiçbir şekilde bozmuyorsun. Şu an Gülfem de aynı o şekilde yapıyor zaten. Bir 5 tekrar da sol kolunla yapalım. Tamamdır. Dinlenebilirsin şimdi.
Ben bu hareketin üzerine biraz konuşmak istiyorum aslında. Çünkü kendimde fark ettiğim bir takım şeyler oldu. Birincisi, hareketi yani kolumu diğer koluma doğru yaslayıp açarken yerde olan kolumda, son yaptığımda sağ kolumda kıtlamalar hissettim.
Ses geldi. Duydum, evet.
Bu ne demek? Aslında önce bunu sormak istiyorum.
Şöyle hiç hareket etmeyen bir yer olduğunu düşün. Sen günlük hayatında çok kürek kemiğini hareket ettiğin bir açıların yok. Orada sabit bir stabil bir şekilde durduğu için hareketi yaparken kıtlaması normal. Çünkü olduğu yerden farklı bir şekilde oynatıyorsun sen onu. Öyle düşün. O yüzden kıtlama seslerini duyuyorsun. Eklemi hareket ettiriyoruz. Açıklığını sağlıyorsun. Ondan. Yani kötü bir şey değil kireçlenme yoksa. Şu an göze görülür bir şey görmüyoruz çünkü biz. Onun dışında da harekette zaten herhangi bir sıkıntı görmedik. Sadece sol kolunu yaparken biraz daha kürek kemiğini açman lazım, o kadar.
Onda da şöyle sol kolumda, yani sol kol kasımda sertlik hissettim. Sağ kolum kadar rahat açamadım sol kolumu. Kol kasları da çalışıyor mu bu harekette?
Birazcık triceps, yani arka kol kasın esniyor diyebiliriz yana doğru açtığında, o kadar. Onun dışında kol girmiyor devreye.
Çünkü yerdeki kolumda da hani evet o kasılmayı da hissettim.
O statik kasılıyor.
Çünkü onu da sormak istedim.
Evet.
Geri kalan kısımda aslında diğer bölümlerde de söylediğimiz her zaman hem nefes hem de karın ve kalçanın sıkı olması, özellikle Şevval Hoca'nın çalışmalarında bu önemli bir nokta.
Aynen öyle. Evet.
Siz de bunu alışkanlık haline getirirseniz hem günlük hayatınızda, değil mi hocam?
Aynen öyle.
Günlük hayatınızda da alışkanlık haline getirirseniz bu sizin hayatınızda yer edinmeye başlayacak ve bunu artık hayatınızdan çıkarmamış olacaksınız bir anlamda.
Sakatlanma riskini de aslında bel fıtığı riskini de azaltmış oluyorlar karın ve kalçayı sıkarak. Çünkü yükü direkt karın kalça kaslarına ve karın kaslarına veriyor. Şöyle düşün, organlarını koruyan, aslında sırt kısmını da koruyan bir kaburga kemiklerim var diyelim ama beldeki omurgayı koruyacak tek şey kasların. Yani kaslarını ne kadar sıkı ve güçlü tutarsan o beldeki omurların da daha fazla korunur ve bel fıtığı olma riskin de çok azalır. Yani bu yüzden aslında karın kaslarını sık, çişini tut, kalçanı sık diyoruz ki kor bölgesi devrede kalsın. Bundan dolayı.
Peki. Yeni harekete geçelim mi?
Geçelim. Tekrardan yüzüstü. Şimdi istersen dördüncü hareketimize geçelim.
Geçelim.
Seni oturtacağız yere. Otur. Yüzün bu yöne dönük olsun. Bacaklarını da öne doğru uzat. Şimdi ayak tabanların aynı bu şekilde yerde kalıyor. Dizlerin kırık, biraz bacak arasını açıyorsun. Güzel. Ayaklarını yukarıya kaldır şu şekilde tabanlarını. Lastiği ayak tabanlarından geçiriyoruz ve tutuyorsun. Burada şöyle söyleyelim, evinde lastik bulunmayanlara küçük bir tüyo verelim. Eşofmanlarda bulunan lastikleri de kullanabilirler. Aynı elastik bir madde olduğu için onu da ve bunun bulunması da çok kolay artık. Biz yine
Evet, artık bunu evlerinizde bulundurun bence.
aynen öyle. Şimdi kürek kemiklerini yakın tutuyorsun ve gövdeni biraz geriye getiriyorsun. Gel, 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 gel. Karın kasların da devrede olsun. Çok güzel. Kollarını öne uzat şimdi. Birbirine paralel avuç içlerini. Sırtını hiç bozmanı istemiyoruz. Göğsünü öne çıkar. Biraz daha ellerini aşağı indir. Şimdi nefes aldın. Nefes verirken kollarını kendine doğru çekiyorsun. Bilek açın o değil, birbirine paralel avuç içlerin.
Çek bakalım. Aşağı doğru indir. Tam göğsünün altına doğru. Çek, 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 çek. Evet. Ayaklarını kendine doğru çek biraz daha. Hı hı.
Bıraktığımda kollarım
Biraz daha bacaklarını öne uzat şimdi. Şimdi biraz daha göğsünü öne çıkart. Kürek kemiği yakın, omuzlarını aşağı bastırıyorsun. Hep karşı noktaya bak. Nefes al, avuç içlerin paralel. Nefes verirken göğsünün altına doğru çekiyorsun. Bileklerini hiç kaldırma, olduğu gibi. Bir daha. Güzel. Burada yine tamamen sırtını hedefliyoruz aslında. Geride kalmasının sebebi karın kaslarını devreye sokabilmek. Ve tekrar sayısını şu şekilde yapacağız. 3 çarpı 20 tekrar şeklinde ilerliyoruz burada. Sırtını her zaman dik tutmasını istiyoruz. Evde yaparken de mutlaka buna özen gösterin. Ayna varsa karşınızda o bile işinize yarayabilir. Arada kendinizi seyredersiniz orada. Tekrar göğsünün altına çekiyor. Tam şu karın kaslarının üst başlangıcı göğsünün alt uç noktasına kadar ellerini çekebilir ve kürek kemiğini her zaman yakın tutuyorsun. İki tekrar daha yap. Ve son. Aynen öyle. Zorlamak isteyen olursa biraz daha geriye gidebilirler bu arada, karın kasları için söylüyoruz. Burada sırtın, ön kolun ve karın kaslarını çalışıyor.
aslında karnımı daha çok sıkma ihtiyacı duyuyorum burada.
Evet. Hı hı.
Çünkü hem öne doğru göğüslerimi çıkarmam gerekiyor hem de sırtım biraz eğimli olması bile o zorluyor aslında.
Belinde bir zorlanma hissettin mi?
Yok, bu çok rahattı, evet. Peki, oturuyor muyum yine?
Şimdi ayaktayız.
Tamam.
Yine lastikle devam edeceğiz. Burada yaptığımızın aslında biraz daha kolayı gibi diyelim. Tam sırtını hedefleyen bir şey. Lastiği ayaklarının altına alıyorsun. Ayaklarının altına getir. Kalça genişliği kadar bacakların açık olsun. Birazcık daha aç ayaklarını. Tamam. Şimdi gövdeni kalça ekleminden öne doğru, dizlerini çok az kırarak kalça ekleminden öne doğru eğmeni istiyorum senden. Eğil, bu. Açın şu. Eğil, eğil, eğil.
Squat'a.
Squat'a gider gibi değil. Deadlift hareketini biliyorsan çömelme hareketi var ya, önden ağırlık.
Hı hı.
Bu açıyı bulman lazım. Biraz daha gövdeni dik tutarak eğil. İstersen yan dönelim kameraya. Hem seyirciler de görebilirler açımızı.
Tamam.
Şimdi kürek kemiğini yaklaştır. Biraz daha kalça ekleminden öne bükül, dizini aç. Şimdi lastikleri yine göğsünün altına doğru çekmeni isteyeceğim senden. Dirseklerin gövdene yakın kalması lazım. Çok güzel. Biraz daha eğil öne. Eğil, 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 eğil. Dik tut.
Bitti. <laughs>
Biraz daha eğilebilirsen çok güzel olur. Tamam, bu. Şu anki açı çok güzel. Dirseklerin gövdene yakın, lastiği yavaş yavaş kendine doğru çekiyorsun. Tekrar bırak. Sırt kaslarında şöyle bir şey yapabilirsiniz, söyleyelim. 2 saniyede çekip 4 saniyede bırakacak şekilde yapabilirsiniz. Sırt için söylüyorum bunu. Aynısı ön kol için de geçerli.
O ne işe yarıyor?
Şöyle ekstradan kasılma sağlıyorsun sırtına. Sırtta çünkü çok fazla kas grubu olduğu için hızlı çek bıraktı, sadece majör kasları çalıştırıyorsun. Yavaş kasılarak yaptığında iç kısımdaki kasları da çalıştırmış oluyorsun. O yüzden yavaş yavaş.
Bırakırken mi daha yavaş bırakmamız lazım?
Nefesini al, 2 saniyede çek, 4 saniyede bırakacak şekilde uzatıyorsun nefes vererek. Bu. Şimdi hemen diğer hareketimize de geçelim isterseniz bırakmadan, çünkü buradan devam edeceğiz harekete. Açın bu, ellerini öne uzat, nefes alıyorsun, kalçadan destek alarak yukarıya çekiyorsun kendini. Kollarını sabit tut aşağıda. Tekrar eğil, geriye gel. Evet, omuzların aşağıda. Tekrar çek. Belden gücünü almanı istiyorum. Yani belden derken omurganı falan kasma. Kalçanı yine sıkıp karnını sıkman lazım. Geriye gelirken biraz daha geriye açılarak gel. Düz bir şekilde kalkma. Sırtını devreye sokarak yapmaya çalışıyoruz. Burada çalıştığımız yerde bel kasları. Aynı zamanda kalçası da devrede. Bel kaslarını çalıştırmak istediğimizde biraz daha kalçayı devreye sokmamız gerekiyor bazen. Karnını sık, kalçanı sık, yukarıya doğru çık. Omuzlarını hep aşağı bastırıyor. Karnı sıkı. Şu an postürü çok güzel. Yavaşça. Aynen öyle. Demin yaptığımız hareketi 3x20 tekrar yapıyor. Bu hareketi de 2x25 tekrar yapıyoruz.
Aralarda ne kadar?
Yine 45 saniye. Bütün hepsinde 45, hareket değiştirirken 60 saniye dinleniyoruz sadece.
Peki.
İstersen 5 tekrar daha yap.
Tamam.
Bir kez daha görelim. Biraz daha belini zorlamak isteyen olursa lastiği bir tık daha aşağıdan tutabilir. Direnci arttırabilir, yukarıya çekerken daha fazla direnç çekebilir.
Evet.
Sana hafif geldi.
Bu biraz bana kolay <laughs> geldi. Evet. Ama yani şöyle bir şey, kolay gelmesinden kaynaklı bilmiyorum, daha fazla asılma ve omuzlarımı yukarı kaldırma ihtiyacı duydum.
Çekmeyi istiyorsun, evet. Trapez kaslarını devreye sokuyorsun ama
Dediğiniz doğru, daha aşağıdan tutabiliriz bunu da.
aynen öyle.
Kendi vücut pozisyonumuza göre ayarlayabiliriz.
Kendi bacak boyuna, kol boyuna göre.
Peki. Toplam kaç hareket yaptık şimdi?
Toplam şu an 6 hareket yaptık. İlk yüzüstü başladık, kolları geriye açtık, sonra tek kolla yaptık. Ondan sonra çekiş yaptık, tekrar oturarak yaptık onları. Ve sonra ayakta iki hareket daha ekledik. Hepsi birbiriyle bağlantılı aslında, hepsi de farklı bölgeleri hedefliyor. Şu anda yaptığımız iki harekette sırtının orta kısmı ve bel bölgesini hedefledik.
Aslında bu gösterdiğimiz 6 hareket tüm sırtımızdaki kas gruplarını çalıştıran hareketler. Yani bunların sayılarını, tekrarlarını siz ihtiyacınıza göre artırabilirsiniz ya da farklı bölgeleri çalıştırmak istiyorsanız ona göre düzenleyebilirsiniz hareketleri.
Arttırabilir, azaltabilir.
Peki, sırtımız dediğiniz gibi hocam, Çok fazla kullanmadığımız aslında ama çok da bizi oluşturan bir bölge. Yani sırtımızla birlikte evet duruşumuz belli oluyor.
Aynen öyle. Omurganı koruyan.
O kimi zaman özgüven anlamına gelebiliyor. O duruştan kaynaklı aslında kişiliğimiz bile şekillenebiliyor kimi zaman. Sırt çalışırken özellikle yapmamız gereken ya da yapmamamız gereken şeyler var mı? Çünkü geçen bölümlerde hatırlayacak olursak beslenme şekillerimizi düzenleyebilirdik. Günlük hayatımızda kullanma şekillerine göre işte yerden kaldırdığımızda kol kaslarımızı bir şey taşırken ona göre hareketler yapabilirdik. Sırt kasları ne için önemlidir? Ne yapabiliriz sırt kasları için?
Şöyle masa başı çalışan çok insan var. Biliyoruz onu. Ve masa başında çalışırken şunu yapabilirler aslında. Hep dik durmaya özen göstererek ya da arada bir kendini esnetme yapabilir. Kürek kemiklerini yaklaşır. Çünkü 6-7 saat masa başında çalışıyoruz ve sürekli bu şekilde kalıyorsun. Ve direkt ne oluyor postürün? Kamburlaşmaya gidiyor. Çoğu insanda var omuz ekleminin öne doğru kayması. Dik durmaya çalışmak. Aynı zamanda bu gösterdiğimiz egzersizler de zaten hemen hemen düzeltici egzersizlere de yakın. Sadece kaslarını güçlendirmek için değil, yani bu postürü dikleştirmek için. Günlük hayatta bol bol dik durmaya çalışsınlar ve imkanları varsa korse de elde edebilirler.
Tam da onu soracaktım hocam. Çok iyi bir noktaya değindiniz. O korseler mesela özellikle kürek kemiklerinin olduğu bölgeye yönelik korseler çok fazla yaygınlaştı. Evet. Onların faydası var mıdır? Ne kadar sıklıkla kullanılırsa faydalı olur?
Faydası şöyle var. Sen günlük hayatta oturdun, demin söylediğim gibi öne doğru kapanmayı sağlıyor ya vücudun sürekli alıştığı için. O da tam tersi yönünde açacak seni ve 6-7 saat kadar onu taktığın zaman duruşun direkt yaptığın yönün zıt yönünde düzelmeye başlıyor. Çünkü geriye doğru seni çeken bir direnç var orada. Aslında faydası var. Karşı olan görüşler de var. Ama sen egzersizini yapıp aynı zamanda onu kullandığında mutlaka düzelmeyi görüyorsun. Ben bazı üyelerimle, çünkü çok kifozu çok fazla olan üyeler de var. Öneriyorum korseyi. Faydası var.
İş hayatında masa başında çalışırken onu kullandığımızda aslında egzersizlerle birlikte desteklemiş oluyor.
Aynen öyle desteklemiş. Çünkü %30'luk bir kısımda faydası var diyelim ona. %70'lik sporla alakalı bir durum. Ama yine %30'luk bir kısım da senin neredeyse günlük hayatının 6-7 saatini götürüyor zaten. Orada da çok faydasını görüyoruz. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Sana dik durmanı hatırlatacak bir obje olarak da düşünebilirsin onu aslında. Sırtında oldukça öne kapanmaya çalıştığında hop geriye çekecek seni zaten.
Hı hı.
O şekilde. Aynen öyle, hatırlatma amaçlı.
Hatırlatma amaçlı da kullanılabilir. Hiçbir faydası yoksa da hatırlatmak amacıyla kullanılabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki o zaman şimdi sadece aslında ek olarak lastik kullandık. Evet. Bu lastiği her yerden temin edebilirsiniz artık. Çok pahalı, çok acayip fiyatları da yok artık bu lastiklerin. Yine alternatifini Şevval Hoca söyledi sizlere. Onu da evet bulamazlarsa evde kıyafetlerinizle de elastiki yapısı olan Kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz.
Bulamazlarsa eşofmanlarda
Bugün sadece yerde ve yüzüstü olan, genel anlamıyla yüzüstü olan ve sırtı çalıştıran hareketler yaptık. Şevval Hoca da bizimle birlikteydi. Çok teşekkür ederiz hocam size tekrar.
Rica ederim, ne demek. Rica ederiz.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.